Bol şans dedi. E, hemen şövalyeyi şuraya kuralım önce. Teşekkürler. Biz de bol şans diyelim. Hatta bir de kalp atalım. O çok vuracak da şuradan gelecek hasar. Oradan da atağa çıkalım. Oo, bizim kule gitmiş. Abi o kadar vuracağını tahmin etmemiştim. Üstüne yarasa attım. Hiç dikkat etmedim ya. Neyse. Bu hatayı çeviririz ya. Evet. İkidirli kötü oynuyorum. Artık burayı kuralım. <laughs> Soyguna gidiyorlar sanki, baksana abi. <laughs> Bunlar abi mini P K K'nın yandan yemişi gibi. Bunlar da bayağı vuruyorlar. Baksana hayvan gibi vuruyor.